İhracatın en önemli kalemlerinden biri de lojistik. Ürettiğini zamanında tüketiciye ulaştırmayı hedefleyen firmalar için lojistik olmazsa olmazlardan biri. Biz de bu hafta hem sektörü ve sorunlarını konuşalım hem de sektörde yaptığı profesyonel çalışmalarla adından söz ettiren Sezlog Lojistik şirketlerini tanıyalım diyerek firmanın İstanbul'daki merkezine gittik ve firma sahibi Hüseyin Sezgin'e mikrofon uzattık.
İhracatın en önemli kalemlerinden biri de lojistik. Ürettiğini zamanında tüketiciye ulaştırmayı hedefleyen firmalar için lojistik olmazsa olmazlardan biri. Firmalar ticaretlerini geliştirebilmek adına çoğu kez taşıma işini farklı farklı lojistik firmalarına verirler. Ancak bu firmaların da taşıma işini düzgün ve dürüst yapabilmesi çok önemlidir. Biz de bu hafta hem sektörü ve sorunlarını konuşalım, hem de sektörde yaptığı profesyonel çalışmalarla adından söz ettiren Sezlog Lojistik şirketlerini tanıyalım diyerek firmanın Anadolu yakasındaki merkezine gittik. Sezlog Lojistik 2 yıl önce 2019'da firmanın yönetim kurulu başkanı Hüseyin Sezgin tarafından kurulmuş. Bundan 43 yıl önce İstanbul'da doğan ve aslen Sivaslı olan Hüseyin Sezgin, lojistik sektöründe farklı firmalarda çalıştıktan sonra kendi işini kurmaya karar vermiş. Hüseyin Sezgin, lojistik sektöründeki meslektaşlarının çoğundan farklı olarak alaylı değil, mektepli bir lojistikçi. Anadolu Üniversitesi'ni bitirdikten sonra tedarik zinciri ve lojistik yönetimi alanında yüksek lisans yapan Sezgin, hala okumaya devam ediyor. Biz firmanın sahibi Hüseyin Sezgin'i ve Sezlog Lojistik firmasını kendisinden dinleyelim istiyor ve sözü kendisine bırakıyoruz.
1978 İstanbul doğumluyum. Aslen Sivaslı bir ailenin çocuğuyum. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllar zaten lojistik sektöründe yöneticilik yaptım. Daha sonra yöneticilik yaptığım dönemde de 2012'de yine tedarik zinciri ve lojistik yönetimi üzerine yüksek lisansımı yaptım. 2019'da Sezlog Lojistik'i kurdum ve şu anda da yine ikinci yüksek lisans programıma devam ediyorum. Bunun yanı sıra yurt dışında Skype üzerinden, iş İngilizcesi üzerinden Amerika ile her gün telkon dediğimiz konferanslar yaparak eğitimi ve gelişimi sürekli devam ettirmeyi ilke edinmiş. Bunun yanı sıra da lojistik anlamında ekibimle beraber bir takım ruhu içerisinde herkesin bu takımın asli unsuru olduğunu göstererek, onların da gelişimine katkıda bulunarak ve her zaman müşteri memnuniyetini hedefleyerek Sezlog Lojistik Anonim Şirketlerinin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Hüseyin Sezgin eğitimi hiç bırakmamış. İngiltere'de dil eğitimi de almış. Sezlog Lojistik'le kimya ve gıda sektörü başta olmak üzere birçok alana hizmet veriyor.
Sezlog Lojistik şu motto ile yola çıktı. Profesyonel çözüm ortağınız anlayışıyla kurumsal olarak benimsemiş. Kimya, gıda, FMCG sektörleri başta olmak üzere ADR'li, soğuk zincir, normal yük tüm Türkiye FTL ve palet bazında LTL taşımaları ile antrepo serbest depo yönetimi alanında uzun yıllar çalışmış bir ekibimle beraber bu şirketi kurmaya karar verdik. Ve geldiğimiz nokta itibariyle de tüm Türkiye'de şu anda ağırlıklı sanayinin olduğu Marmara gibi Konya, Gaziantep, Ege bölgesi, İzmir olmak üzere kontratlı müşterilerimizin FTL ve LTL bazlı tüm Türkiye'ye 81 il dağıtımlarını yapıyoruz.
Sezlog Lojistik, Türkiye'nin 81 iline ürün gönderiyor. Üretimin olduğu her noktaya ulaşan Sezlog Lojistik, şimdilik ağırlıklı olarak Türkiye'de çalışıyor.
Biz aslında 4S, Solution, Speed, Safety, Satisfaction dediğimiz çözüm odaklı, hızlı aksiyon, güvenlik ve memnuniyet ilkesiyle bu firmayı kurarken yola çıktık. Çünkü baktığınızda aslında lojistiğin popülaritesi, ihtiyacı çok hızlı artmakla beraber profesyonel anlamda bu hayatı yönetebilecek ekiplere de ihtiyaç olduğunu hissettiğimiz için yola çıktık ve bu aslında bize hızlı bir şekilde başarı getirmeye başladı. 2 yıllık bir firmayız. İşte senelik 50-60 milyon TL'lik bir ciroya ulaştık. Ağırlıklı uzmanlık alanımız yurt içi, domestik dediğimiz FTL ve LTL olduğu için de burada kalıyoruz.
Sezlog Lojistik ağırlıklı olarak yurt içine hizmet veriyor. Merak edip soruyoruz firmanın yönetim kurulu başkanı Hüseyin Bey'e. Türkiye'de kimlere hizmet veriyorsunuz?
Müşterilerimize biz o iş ortaklığı anlaşmasıyla geliyoruz. Bugün biraz önce sizden önce de işte Nestle ile, Nestle zaten dünya çapında bir firma. Onlarla beraber bir toplantımız vardı. Yeni bir projeleri nasıl geliştirebiliriz? İşte CNG'li, LNG'li araçların yatırımlarını nasıl yapıp bizler karbon izini azaltabiliriz? Bunun haricinde Konya'da Unilever operasyonlarında Ekol Lojistik'te bir partnerliğimiz var. Selva makarna dağıtımını yapıyoruz. Devletin kurduğu Türk Şeker, Türkiye Şeker Fabrikaları var. Zaten onların son dönemde yaşanan özellikle bu fiyat artışlarından dolayı regülasyon görevi görüyor. Onlarla beraber de ağırlıklı Antep'te ürettirdikleri makarna, Türk Şeker Tarım diye ve Konya'da ürettikleri makarnaları taşıyoruz ve birçok projeleri nasıl geliştirebiliriz diye tamamen bunlara açık bir anlayışla ekibimizle birlikte İzmir'de yine Ekol'le beraber Vestel dağıtımlarını yapıyoruz. Bunun yanı sıra da dediğim gibi şu anda Timagagro gübre firması Fransız, onlarla beraber dağıtımlarımız var. Burada da Fater yine İtalyan firması, Ace Çamaşır Suyu olmak üzere, Flokser gibi, Klöckner gibi Alman firması ve Kumidroga gibi İspanyol firması kimya sektöründe. Bunlarla partnerliklerimiz var ve bizler müşterilerimizle tamamen şeffaf bir şekilde iş ortağı anlayışıyla profesyonel anlamda neleri lojistik anlamında daha iyi yapabiliriz, yazılım süreçlerini nasıl geliştirebiliriz? Aşağıdaki tedarikçilerimize de biz iş ortağı anlamında bakıyoruz. Yani tedarik, çünkü siz bu işi yapıyorsanız özmal araçlarınızla yapabileceğiniz şey dardır. Çünkü maliyet yönetimi gerçekten zor özmel araçlarla.
Sezlog Lojistik üretimin olduğu her noktada var. Üretici kooperatiflerinden şirketlere kadar birçok kurum ya da şirketle iş ortaklığı yapıyor.
Biz kooperatiflerle, bölgelerdeki firmalarla ve bünyesinde 20-30 tane araç bulunan şahıs tedarikçilerle beraber ve bu doğrultuda da kurduğumuz çok güzel bir parkımız var. Aslında bunlarla da çok şey yapıyoruz. Ve biz bunlarla dönem dönem bir araya gelerek de tamamen iş ortağı anlayışında neleri birlikte geliştirebiliriz ya da gidişatta, çünkü yani zor bir süreçten geçiyoruz. Sonuçta dünyada yaşanan bir pandeminin getirdiği, zaten bu küresel bir hastalık ve herkesin de zaten bu hastalığa dikkat etmesi gerektiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Hani temizlik, maske, mesafe çok önemli.
Dünyayı saran koronavirüs salgını ortaya çıktığında önce onlar da ne olduğunu anlayamamış. İşleri durmuş. Ancak kısa sürede toparlanınca bu kez de adeta işe yetişemez olmuşlar.
Pandemi ilk çıktığında tabii ezberimiz bozuldu. Çünkü geçen sene Mart gibi Türkiye'ye geldi. Bu 2019'un sonunda Aralık'ta Çin'in Wuhan kentinde çıktı ama tabii artık dünya küresel bir köy olduğu için de sınırlarının olmadığı, herkesin birbiriyle çok rahat hem insan giriş çıkışının ve mal ticaretinin hızlı olduğu yerde bulaşmama riski çok düşüktü. Ve biz Mart ayında bununla karşılaştığımızda da doğal olarak diğer sektörler gibi bizim de bir ezberimiz bozuldu. Hatta bir şey oldu, durağına geçtik. Yani şöyle durağına geçtik. Aslında iş olmaması karşısında herkes bir ne oluyor'yu anlamaya çalıştı. Kamyoncu esnafı da böyle oldu. Doğal olarak bizim gıda ve hijyen tarafındaki müşterilerimizde yoğun bir sevkiyat programı başladı bu sefer. Doğal olarak arz düşmeye başladı. Burada bir şeyimiz bozuldu. Biz dedik ki ne yapabiliriz? Bu sefer tedarikçilerimizle görüşmeye başladık. Durumu anlamaya çalıştık. Tedbirlerimizi aldık. Dışarıda çalışma ofislerimizde gerekli bankolar cam arkasından mesafeleri koruyarak burada esnek çalışma düzenlerine geçtik. Evlerimizden de ağırlıklı devam etmeye başladık. Ama tabii şey için aynı şeyi söyleyemiyorum. Tabii otomotiv ve tekstil tarafı da olumsuz yönde etkilendi.
Kısa sürede büyüyen firma için merak edip soruyoruz Hüseyin Bey'e. Büyümeyi nasıl sağladınız?
Şunu çok iyi analiz ettik. Aslında lojistik sektöründe baktığınızda birçok işte uzmanlaşamıyorsunuz aynı zamanda ve bunun getirdiği yıpranmalar belli şey yapıyor. Biz dedik ki ekibimiz olarak uzmanlık alanlarımız nelerse bunlara gireceğiz. Tanker taşımalarıyla ilgili, uluslararası taşımalarla ilgili teklif geldiğinde de bizler daha çok partnerlik yaptığımız ve uzun yıllardır sektörde bu işi yapabileceğine inandığımız firmalara kanalize ediyoruz. Ve biz daha çok butik olarak duruyoruz. Çünkü sektör aslında bunu gerektiriyor. Müşterilere de baktığımızda da biz bunların feedbacklerini aldık. Biz dedik ki biz ne yapabiliriz? Yurt içinde FTL ve LTL dediğimiz grupaj bazında müşterilerle tentel araç grubu, FMCG sektöründeki hızlı tüketim malları, gıda, frigofirik araç parkımız var ve ADR'li dediğimiz kimyasal maddelerin IBC ve paletli olan yüklerini daha iyi taşırız dedik ve bu yönde kanalize olduk. Bu yönde büyümeye gittik ve bu yönde de fokuslanarak müşterilerimize hizmet vermeye başladık. Ve bu da doğal olarak zaten baktığınızda da her sene bize bir %50-%60'lık büyüme getirdi.
Doların inip çıkması birçok sektörü anında etkiliyor. Ancak onlar anlaşmalarını yıllık yaptıkları için dalgalı kurdan hemen etkilenmiyorlarmış.
Biz müşterimize teklif verirken yıllık paçalda zaten bir fiyat politikası belirliyoruz. Oradaki şeylerimiz belli. Zaten akaryakıt değişken bir maliyet olduğu için de onu zaten belli bir oran üzerinde %5, %10 değişim olduğunda bunu fiyatlara yansıtırsınız. Bunun haricinde senelik bazda enflasyon vardır. Çok mücbir sebep sayamazsınız. Yani şimdi bir hastalık var ama mücbir sebep sayamıyorsunuz. Doğal olarak siz arka planda işte nedir? Finans maliyetlerinizi koyarsınız. Ortada bir yıllık tek tip bir fiyat oluşturursunuz. Kontrata bağlarsınız. Doğal olarak bunun piyasada yaşattığı dalgalanma doğal olarak sizin alışlarınızı etkiliyor. Ama pandemiyle beraber araç arzının azalması, diğer tarafta devletimiz çok güzel bir şey yaptı. Tarım bu sene ekstra bir o tarafa yoğunlaştı. Biraz da parkın o tarafa kayması ve sizin yönetirken doğal olarak biz dediğim gibi hani 4S'te satisfaction dediğimiz müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Biz ondan hiç taviz vermeden iyi de başarılı bir sezon geçirdik.
Hüseyin Bey, kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
Direkt olarak 20 kişilik bir ekibiz. Zaten iyi bir butik lojistik firması için ideal bir ekip. Bunun haricinde endirekt olarak kiralıklarımız, öz mallarımızla beraber 120 kişilik bir araç parkı var. Kendi ekibimizle beraber 150 kişilik bir aileyiz. Biz aile olarak bakıyoruz zaten.
Sizce sektörün eksikleri neler?
Şöyle bir şey var, eksikliği var. Ya alaylı tarafı var ya akademik tarafı var. Alaylı tarafı aslında baktığınızda lojistik tamamen o aşağıda sahadaki yönettiğiniz kısmından oluşmuyor. Bir üst tarafta da kurumsallığı gerektiren, ya işin mutfağında birçok şey gerektiren şey var. Alaylı tarafı orada yaşıyor. Akademik tarafı da aşağıdaki o şoför teması, onların yaşadığı bir dünya var. Yani o nakliye sektörünün kendine has dünyası var. Aslında bunu yakalamanız lazım. Harmonize etmeniz lazım. Baktığınızda bunu yakalayamadığınızda doğal olarak çünkü şey oluyor. Bu bünyeyle alakalı bir şey. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben de bu sektöre ilk girdiğimde yani uzun yıllar bir de dış ticaret tarafında daha böyle uluslararası firmalar çalışıp geldiğimde o kadar şoförü bir arada görünce ben de bir falladım. Yani sonuçta gidiyorsunuz şoförle bir hayat yaşıyorsunuz. Yaşamak zorundasınız. Onları dinliyorsunuz. Onlarla beraber vakit geçiriyorsunuz. Gidip kamyonun şase lastik kontrolüne varana kadar yapıyorsunuz. Doğal olarak. Ama severek yaptığınızda alışıyorsunuz ve bir yerden sonra da lojistik sevmeye başlıyorsunuz. Hani depo operasyonları biz hep şey derim ben, statik tarafıdır, dinamik tarafı nakliyedir. Çünkü 7/24 lastik dönüyor. Lastiğin döndüğü yerde, tekerin döndüğü yerde hayatta her şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani benim buradan nacizane Herkesin alaylı tarafında yetişenlerin de bu konuda eğitim alması. Çünkü ben hani fakülte olarak işletme mezunuyum ama 2012'de gidip yüksek lisansını yaparken hocam dedi ki ya sen uzun yıllar bu sektördesin, niye geldin dedi. Dedim ki yaptığım işin bir akademik tarafındaki tanımlarını görüp daha düzgün anlamam lazım. Alaylı tarafındakilerin de kendilerini bu konuda yetiştirmesi lazım. Akademik tarafında bunun eğitimini alanlar gerçekten evet ilk başta geldiğinizde zor geliyor ama içine girdiğinizde, irdelediğinizde kendinize muhakkak konumlandırabileceğiniz bu işin depolama, dağıtım, işin muhasebe, yazılım, sistem dediğimiz tarafı vesaire birçok alanı var. Burada kendilerini konumlandırabilirler. Yani ikili ilişkileri seviyorsa bir tedarik portföyü yönetimi yapabilir. Bilgisayarı seviyorsa yazılım gerçekten ciddi anlamda geliştirilmesi lazım. Biz buna çok önem veriyoruz ve bu konuyla ilgili de ciddi çalışmalarımız var. Kullandığımız programlarımız var. Entegrasyonları nasıl yapabiliriz? Bunun haricinde sürekli çalışan araçlarımızın araç takipleri var. Müşterimizle görüşürken de verdiği feedback 7/24 yaşayan bir ekip olmanız bizi ayrıca sevindiriyor demesi bizlere memnuniyet veriyor. Dediğim gibi çok dağınık gitmeden kalkıp ya ben uluslararasını da yaparım, ben tankeri de yaparım, ben bunu da yaparım dediğinizde bu biraz konsantrasyon eksikliğine ya da doğru yere odaklanamamaya sebebiyet veriyor. Ama biz diyoruz ki biz yurt içinde domestik dağıtımda FTL, LTL'i tüm Türkiye'den her yerden yapabilecek kabiliyete sahibiz. Ve bununla ilgili olduğunda da çok hızlı gidiyoruz. Mesela Türk Şeker Tarım'ın çok güzel 215 tane bir haftaya sıkışmış BİM sevkiyatları vardı Gaziantep'ten. Bunları bir hafta 10 gün içinde yapmamız, müşterimizin bize memnuniyeti bizleri motive ediyor açıkçası. Bizim için en büyük motivasyon müşterilerimizin memnuniyeti ve tedarikçilerimizin bizle olan iletişimi ve bizle olan birlikteliğidir. Bunlar bizi motive ediyor. Ekibin de zaten bu konudaki şey güzel.
Her kriz yeni fırsatlar yaratır denir. Sezlog Lojistik için de böyle olmuş. Firmanın sahibi Hüseyin Bey'e soruyoruz. Hüseyin Bey, başarınızın sırrı nedir?
Çıkarken şu modda ekibime söyledim. İnanırsan başarırsın. Ben ülkeme inanıyorum. Gerçekten hani devletimize güveniyorum. Biz baktığınızda ciddi anlamda ben uzun yıllar yurt dışında da kaldığım için oradaki Türkiye'nin son 10 yıldaki gelişmelerin iki zaten o çok farklı başlıkta değerlendiren bir şey var ama önce ülkenize güveneceksiniz, sonra kendinize, tabii Allah'a <laughs> da güveneceksiniz, ekibinize güveneceksiniz ve inanırsan başarırsın mottosuyla yola çıktığınızda aslında birçok kendiliğinden gelmeye başlıyor. Tabii doğal olarak çıkarken bizdeki yapı da şudur, hani ne yapacak, olacak mı diye baktık. Yani bu şeyleri görüyorsunuz, yaklaşımları. Ama siz işinizi düzgün yaptıktan sonra Ülkenize, ülkenizin dinamiklerinize, kendi tecrübenize, bilgi birikiminize, ekibinize, bizdeki en önemli şey ekiptir. Ben işin hem içindeyim hem değilim. Aslında takip ederim ama benim ekibim hepsi ayrı ayrı ve bazen müşteriler bunu söylediğinde ya bunu yakalamak bazen zor. Evet, gerçekten yakalamak, hayata geçirmek aslında baktığımızda bizler çünkü teorikte birçok şeyleri biliriz, konuşuruz ama pratikte hayata geçirmek gerçekten zor. Ve biz bu teoriyle pratik kısmını bir araya getirerek ekibimizin de ve 7/24 yaşayan bir ekip olunca da inandık ve bu da bize birçok şey getirdi. İnşallah ben ülkemize güveniyorum. Ülkemizin dediğim gibi birçok şeyine güveniyorum, dinamiklerine güveniyorum. İnşallah böyle de devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki hedefiniz nedir?
Çalışanlar ve teknolojiye sürekli yatırım yapan, lojistik hizmetlere ihtiyaç duyulan her coğrafyada iş yaparak global marka değeri olan lider bir lojistik firması olmak. Buradaki vizyonumuza baktığınızda aslında ben ülkemizi uluslararası çapta, uluslararası arenada temsil etmek isterim. Bu bizim gerçekten baktığınızda biz dünyanın her coğrafyasında iş yapıyor olmamız lazım. Bizlerin artık büyüyüp o şeyleri aşıp o küresel firmalarla beraber rekabet ediyor hale gelebilmemiz lazım. Bugün savunma sanayine baktığımızda biz bunu çok iyi yakaladık ve belirli sektörlerde yakalamaya başladık. Ve biz bunu niye yapmayalım? Yani ben şuna inanıyorum, biz istersek her şeyi yaparız. Avrupa'da da, Asya'da da, Amerika'da da, Rusya'da da, bütün coğrafyada yaparız.
Türkiye'de neredeyse her firmanın 2023 hedefi var. Siz 2023'te nerede olmayı hedefliyorsunuz?
Bizim bu seneki büyüme hedefimiz yine bir %40'lık bir büyüme hedefimiz var. Baktığınızda. Ama ondan sonra belki belirli bir dönem, bir gözden geçirme dönemi olduğu için belki büyümemizi düşürebiliriz. Çünkü satış politikalarını ona göre ayarlamayı düşünüyoruz. 2023'te de yine bir 100 milyon TL aşkın yurt içinde her coğrafyada iş yapar hale gelmek lazım. Maalesef lojistik anlamına baktığınızda da bizim aslında sanayinin de her bölgeye homojen bir şekilde dağılması lazım. Biz buna tabii dış ticarette ekipman dengesizliği dediğimiz nokta, gittiğiniz noktada eğer dönüş yükünüz yoksa ihracat, hani ithalat anlamında konuştuğunda ihracat pahalıyorsa bu da Türkiye'de o sanayinin genişlemeye başladı. Aslında baktığınızda yavaş yavaş Marmara'dan çıkıyor, bir doyum noktası var. Bunların da gelmesiyle beraber aslında 2023'te hani bu hedefler doğrultusunda 100 milyon TL'lik yurt içinde tamamen kendi işimize odaklanmış, bütün dijital anlamda teknolojiyi sonuna kadar kullanarak kendi ekibimiz zaten yetişmiş. Biz kendi yanlarımıza aldığımız işte şu anda Boğaziçi öğrencilerimiz var, şeyler var. Bunlarla beraber de onlar da çok iyi anlıyorlar. Onları da yetiştirerek Hatta günün birinde bir firma, ben o zaman diğer profesyonel hayattayken dedi ki ya dedi Hüseyin Bey dedi, takip ediyoruz dedi. Çok iyi bir ekibiniz var. Bize ne önerirsiniz dedi. Dedim ki ya şimdi sektörde birebir yetişmiş eleman bulmak çok zor. Çünkü sektördeki dönen şey belli, havuz belli. Ama eğer kendinize, ekibinize güveniyorsanız alıp yetiştirmek ve bu doğrultuda hareket etmek en önemlisi.
Sezlog Lojistik firmasının yönetim kurulu başkanı Hüseyin Sezgin'le yaptığımız keyifli söyleşinin sonuna geldik. Son olarak size nasıl ulaşabilirler diye soruyoruz.
İnternet sitemiz zaten aktif. Orada iş başvuru formları da var. www.sezlog.com'dan girebilirler. Sosyal medyada LinkedIn'de de varız. Daha çok LinkedIn'i kullanıyoruz iş dünyasına yönelik olduğu için. Bununla ilgili ekibimiz zaten dediğim gibi biz burası Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı'na ve <laughs> aslında operasyon merkezine yakın olduğu için biraz biz burayı tercih ettik merkez ofis olarak. Ama bunun haricinde dediğim gibi dışarıda yine nakliye piyasası dediğimiz Konya'da, Gebze'de, İzmir'de olmak üzere ofislerimiz zaten halihazırda, diğer yerlerde de alt taşeronlarımızla beraber birçok yerde varız.
2 yıl gibi kısa bir sürede sektörün bilinen firmalarından biri olan Sezlog Lojistik firmasından ayrılırken aklımızda en çok kalan şey ise yine eğitim oluyor. 43 yaşında olmasına rağmen eğitimine devam eden firmanın yönetim kurulu başkanı Hüseyin Bey'i görünce ne iş yaparsan yap, eğitimini alarak yap düşüncesinin ne kadar da doğru olduğunu bir kez daha anlıyor ve Hüseyin Sezgin'e başarılarının devamını dileyerek ayrılıyoruz Sezlog Lojistik'ten.